Selamlar, ben Sassan. Bugün sizlere abi değişik bir hikayeyi anlatacağım yine. Aslında buradaki hikayemiz birazcık dramadan uzak <laughs> ama birazcık komik bir hikaye yani. Dinleyince anlayacaksınız ne demek istediğimi. Abi bundan 9 ay önce Beverage, DX Digital, DX Gital, bir de birkaç tane anti-cheat yapımcısı, anti-cheat yapımcısı dediğim bu arada şöyle yani, bunlar önceden Verus, Buzz veya daha da ileri gidersek Intave, Karhu, NCP gibi anti-cheatlerde hile yapan hackerlar. Bunlar bir araya geliyor ve Delta Client adında bir şey oluşturuyorlar. Bir client. Ya bildiğiniz şu an benim kullandığım Sky Client gibi gördüğünüz böyle bir şey oluşturmaya çalışıyorlar. Hatta güzel bir trailer da yayınlıyorlar. Trailer'ı yüksek ihtimal şu anda buraya koyarım.
But I'll stretch and move to the bases. You move in stranger ways. I can't keep up with it. Since we met, I've seen stranger things. Specters hitting in my sound. Let the crew just move me now.
Trailer'dan sonra şöyle bir şey oluyor. deltaclient.com. Buraya gidince sizi Discord'larına atıyorlar. Ki gerçekten güzel bir Discord'ları var. Ama şöyle bir sıkıntı var. Client'ın sahibi Beverage dedikleri çok tutarsız ve saçma. Yani burada birkaç tane konuşmasını bir arkadaşımız kaydetmişti. Şu anda YouTuber'ın adını hatırlamıyorum ama yüksek ihtimal ekrana koyarım şu anda kanalını. Videonun orijinal haline, yani orijinal ses kayıtlarına ulaşmak için onun kanalına da gidebilirsiniz. Link koyarım onun videosu içinde. Burada ben bu hikayeyi size Türkçe şekilde anlatmaya geldim. Çünkü bu hikayeleri Türkiye'de çok fazla anlatan yok ve ben de bu boşluğu kapatmak için bildiğim hikayeleri, bildiğim olayları anlatmaya geldim. Neyse abi, tekrardan konumuza dönelim. Delta Client. Güzel bir tanıtım yapıyorlar. Hatta tanıtımın bir yerinde en optimize edilmiş, bir numaralı optimize edilmiş client gibi bir demeç de veriyorlar. Bakın bu çok büyük bir demeç. Siz bunu veriyorsanız, yani siz bunu buraya koyuyorsanız iki ihtimaliniz var. Ya Fabric, Optifine, Sodium, Iris, bunlardan hepsinden daha iyi bir optimizasyon çözümü buldunuz. Çok daha iyi bir şekilde oyunu optimize ettiniz. Ya da oyunu Java yerine C gibi, C++ gibi bir şeyle sıfırdan yazdınız. Ki bunu bir de Bedrock içinde değil ha, Java'da. Java versiyonuyla aynı birebir oyunu yaptınız.
Şimdi birinci seçeneğe bakarsak mümkün mü? Yani uzun uğraşlar sonucu mümkün. İkinci seçeneğe bakarsan yine mümkün ama uzun uğraşlar sonucu. Peki buradaki sorunumuz ne? Client'ın sahibi Beverage 6 ay içinde bir açık beta yayınlayacağız diyor. Düşün. 2 ay önce client'ın tanıtımını yayınlamışlar. Diyorlar ki Discord'da 6 ay sonra açık betayı yayınlayacağız. Feather Client gibi. Feather Client bu arada biliyorsunuz ücretli beta yayınladı. Delta Client direkt açık beta. Herkes kullanabilir. Ve bunu 6 ayda yapacaklar. Şimdi verdikleri damage'lere bakalım. Bir numaralı optimize edilmiş client. Çok güzel görseller. Yani görselleri tamam yapabilirsiniz. Çok güzel görseller yapan client'lar var. Evet. Ama şöyle bir şey var. Tamam, görselleri siktir ettik. 6 ayda bunları yaptınız. Tamam. Bir numaralı optimize edilmiş client. Bu damage'inizi nasıl tutacaksınız? Hatta bir ara bir konuşmalarında yanlış hatırlıyor olabilirim. Şu an tamamen sallıyor da olabilirim ama Optifine ve Sodium aynı anda çalışabilecek. Anasının <laughs> Arkadaşlar, Optifine yalnızca bir client olarak da var. Bir Forge modu olarak da var. Ama burada Fabric için bir Optifine yok amına koyayım. Bunların verdiği damage ne? Sodium'u Forge'da Optifine'la beraber çalıştıracağız ve bunu bütün modern versiyonlar için yapacağız. Legacy versiyonlar, yani 1.12 öncesi Legacy versiyonlar için herhangi bir destek vereceğiz demiyorlar. Tamam, en azından burada bir şekilde kurtarıyorlar. <laughs> Ama şimdi bir de şu yandan bakın. Siz bunu nasıl yapacaksınız oğlum? 6 ayda lan. 6 ayda nasıl yapacaksınız? Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Abi önce client'ı yapmışlardır. Ondan sonra tanıtımı yayınlamışlardır. Abi öyle bir şey de yok. Tanıtımda göreceksiniz ki client'ın ayarlar sekmesine girdiklerinde hiçbir şekilde ayar yok. Settings OPTS diye boolean'lar var sadece. Başka hiçbir şey yok. Daha ayarları bile kendileri hazırlamamışlar. Yan barda da gördüğümüz gibi modlar, kozmetik, ayarlar. Bir de site kısmı var. Site kısmı yok zaten. Site diye bir şey yok yani. Bir de önceden, şimdi domain kapandı. Domain kapanmadan önce deltaclient.com'a girdiğinizde size Delta Client'ın sunucusunu atıyordu. Beverage'ın, DX Digital'ın, bir de diğer anti-cheat yazılımcılarının olduğu sunucuya. Şimdi şu hikayede böyle bir sıkıntı da var. Abi burada niye anti-cheat yazılımcıları var? <laughs> Evet, burada trailer'da verilen bir demece daha geliyoruz. Trailer'da ne deniyor biliyor musunuz? State of Art the Anti-Cheat. Yani diyorlar ki Badlion zamanında ne diye popüler oldu? Biz client side anti-cheat yaptık. Kimse bizim client'ımızda hile yapamaz. 2023'e geliyoruz. En sikten client bile Badlion'da çalışıyor. Lunar bu konuda biraz iyi. Lunar biraz daha şey böyle.
Zor çalıştırması ama yine büyük client'lar Vape gibi çok güzel inject edebiliyorlar Lunar'a. Birkaç spesifik stepler, yani adımlar olsa da yine inject edebiliyorlar. Onda sıkıntı yok. Ama Delta Client bunu ne diye söylüyor bize biliyor musunuz? Client side bir anti-cheat ve anti-cheat sanatının en iyi örneği. Yani hatta yine bir YouTuber arkadaşımızın çektiği kayıtlarda bize toggleable bir anti-cheat. Yani şöyle, siz anti-cheat'i oyun içinde açıp kapatabileceksiniz restart olmadan. E amına koyayım. Hatta şöyle bir şey, anti-cheat'i açtıysanız sadece o anti-cheat açık olan oyuncularla eşleşeceksiniz. Yani örneğin atıyorum buradan girdiniz buraya, atıyorum Essential. Şuradan anti-cheat'i enable ettiniz. Tamam mı? Siz sadece Delta Client anti-cheat'i enable etmiş, aktive etmiş oyuncularla eşleşeceksiniz. Tamam, yapabilirler. Lunar bunu yaptığı zaman da Practice Worldwide ile, hem de zorunlu bir client olmadan. Yani yapılabilecek bir şey demek ki. Ama şöyle bir şey var. Moonsword, Lunar devasa bir şey. Delta Client ise neredeyse 5 kişi. Tamam, hadi onu da siktir ettik. Siz mükemmel yazılımcılarsınız. Anasından bu kadar bilginiz var. Tamam mı? Bunları da siktir ettik şimdi. E abi, 6 ayda yine nasıl yapacaksınız bunu? 6 ay dediğimiz süreç, yani bana verin 6 ayda, sadece bana 6 ay verin yani. Bir client yap diye 6 ay verin. Ben ne yaparım maksimum biliyor musunuz? Aç şu menüyü. Bir de şu toggle sprint. Başka bir şey yapamam. <laughs> Client yapmak uzun bir şey ve gerçekten ileri derecede bir yazılım bilgisi gerektiriyor. Bu adamlar bunu 6 ayda yapacağız diyorlar. Bu çok garibimize gitti. Ayrıca diğer, yani sahibimiz Beverage'in ise yaptığı tutumlar çok saçma. Mesela bir sohbette diyor ki anti-cheat açılabilir olacak, kimseyi zorlamayacağız falan diye. Bir sonraki sohbette diyor ki anti-cheat'i isterseniz açabilirsiniz, isterseniz kapatabilirsiniz. Mesela örneğin en basitinden siz herhangi bir client'a girdiğinizde aa şurada bir logosu olur ya. O logo mesela sadece anti-cheat'in açık olduklarında görünecek demiştim ya. Başka bir sohbette de herkes de username display, yani o logo olacak demişlerdi. Yani dedikleri de tutarsız. Bu client gerçekten yapılıyor mu? Evet, yapılıyormuş. Gerçekten yapılıyormuş. Çünkü bazı developerlar gerçekten client'ta çalışan, yani söyledi, evet gerçekten yapıyorduk diye. Leak etseler de mesela continuation, yani devamını yapabilirdi community. Öyle yapılmış çok client var. Mesela Sigma 5. Sigma 5 aynı şey değil ama yine. Yine de denilebilir.
Neyse abi, Delta Client'ın diğer şeylerine geliyoruz. Ama bakın, verdikleri damage'ler çok büyük. Yani siz diyorsunuz ki biz 5 kişilik ekibiz ve koskoca milyonlar kazanan, istediği kadar geliştirici çalıştırabilecek olan Moonsword'a, Lunar'a kafa tutuyoruz amına koyayım. Lunar'ı sikeceğiz atacağız diyorsun. Geri zekalı Beverage. <laughs> Bir de şey demiştir. Mesela arayüz tasarımını ben gerçekten beğendim. Arayüz tasarımı çok güzel bir şeydi. <laughs> Ama hala bir sıkıntı var abi. Siz bunu 6 ayda nasıl yapacaksınız? Ananı sikeyim. Neyse abi, ben burada kısa bir videoyu keseceğim. Şu anda bir işim var. Onu halledip geliyorum hemen. İzledim abi şu drama videosunu, ses kayıtlarını. What the fuck? <laughs> Biraz daha izledim o drama videosunu. Biraz daha ses kayıtlarını inceledim. Abi şöyle bir şey demiş bir tane kayıtta da, bir tane sohbette daha doğrusu. Eğer anti-cheat'i kapatırsanız istediğiniz gibi Pulsive, Drip Light, Dope, Vape, Vape Light her şeyi inject edebilirsiniz. Bu yasal. Yani böyle demişler direkt, bu direkt şey oluyor bakın. Feather oluyor. Feather'la aynı şey. Niye Feather Forge kullanıyor? Forge'a hile yapmak kolay mı? Aşırı basit. Ben bile yaparım. Sıkıntı abi işte bakın, böyle saçma şeylerle devam ederseniz yani böyle saçma sapan olaylara uğruyorsunuz. Ve şöyle bir şey var. Bir konuşmasında da şöyle demişti. Client'ı biz o kadar güvende tutuyoruz ki kimseye göstermiyoruz ki. Owner'ın, Beverage'ın bile haberi yok ki bunu Beverage diyor. Beverage benim bile client'e erişimim yok şu anda diyor. Bu anti-cheat yapımcıları eski hackerlar değil mi? Seni dolandırmayacağını nereden biliyorsun? Yani garip şeyler. Ayrıca yani çok saçma düşünülmüş bir pazarlama tekniği. Yüksek ihtimal client hiçbir zaman da çıkmayacak. Çıkarsa bu videoyu gösterin bana, ben büyük bir göt olayım. Hatta direkt Delta Client'a geçeceğim direkt. Komple Sky Client'ı falan siktir edeceğim. Bu arada Sky Client derken yani şu Sky Client aslında bir client değil. Bir modların birleşimi abi. Şurayı görürsünüz. Burası One Config. Onu geçin şimdilik. Neyse abi, bu video bu kadar olsun yani. Daha fazla anlatacak bir şeyim yok. Dediğim gibi tam ses kayıtları ve her şeyin tam versiyonu için açıklamada bırakacağım. YouTube kanalına gidebilirsiniz. Orada arkadaşımız güzel şekilde bunları derlemiş. Ben de onu alıp birazcık kendi şeklinde derleyip size sunmak istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aa, Miner Legend kaç tane gelmiş lan bunlar? <laughs> Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.